Evet, biz tırnak batıklarında üç T O tel sistemi kullanıyoruz. Bu bir çeşit e, diş teli gibi. İki yanlardan tırnağa takılıyor ve tırnağın tam ortasına, biraz sonra da göstereceğim gibi tırnağın tam ortasına ara tel takıyoruz. Sıkıştırarak tırnağı yanlardan kaldırıyoruz. Yaklaşık dokuz ya da on ay kadar tel tırnakta kalıyor ve tırnağın yatağı değişiyor bu şekilde. Şimdi bunu nasıl taktığımızı göstereceğim size. İki yandan tırnağa takılıyor ve ortasına taktığımız bir ara tel var. Yaklaşık dokuz ay kalıyor tırnakta. Ve tel takıldığı andan itibaren e, hastamız rahatlıyor ve telle birlikte günlük yaşantısına devam edebiliyor. Ağrısız ve acısız bir işlemdir bu.